Ana lan ben bu kızı dün... Aygo! La ben bu kızı dün gördüm. Bak şu sarı sarı Taylandlı kız ben dün gördüm ya. Nerede gördüm hatırlamıyorum da dün gördüm onu. Şöyle kalın noodle var ya, bu o. Bu da şeyi, susuzu. Su yok bunda. Bu da normal bildiğimiz klasik klasik noodle. Hmm. Nasıl lan? Ha, çok kötü lan bu. Allah kahretsin. Bu ne lan böyle? Herkese selamlar abi. Bugün neredeyiz? Bugün yine muhteşem bir yere geldik. Harbiden muhteşem bir yere geldik. Yine yine yeniden. Ee, abi burası Pai'den de daha yukarıya doğru, dağlara doğru çıktık. Tam yaklaşık bir altmış beş yetmiş kilometre e, mesafeye geldim. Ve iki iki buçuk saatlik bir zor bir motor yolculuğu var. Çünkü yollar sürekli böyleydi. Yollar güzel ama böyle bir, bir çıtır tehlikeli. Öyle bir yere geldim. Yani Myanmar sınırı çok az var. Çok az kaldı Myanmar sınırı. Tayland'ın en kuzeyine çıktık. Ee, şu an bir tane noodle restoranına geldik. Meşhur abi. Manzarasıyla meşhur. Mekanıyla meşhur. Ana lan ben bu kızı dün... Aygo! La ben bu kızı dün gördüm. Bak şu sarı sarı Taylandlı kız ben dün gördüm ya. Nerede gördüm hatırlamıyorum da dün gördüm onu. Neyse. Şimdi buraya geldik abi. Burayı size e, göstereceğim. İnsanlar çatır insanlar lan şeyler de var. İnsanlar hep böyle genelde şu e, arabalarla falan gelebiliyorsunuz. E, tur, tur, tur demişim. Taksi gibi tutuyorsunuz, kalabalık hepi, ekip. Yani onlarla gelebiliyorsunuz, tamam mı? Bak şöyle hemen şurayı bir göstereyim size. Ama tabii ki motorla gelmek yani çok daha iyi ya. Biraz daha erken çıksanız iyi olur çünkü e, hava soğuk oluyor. Abi şöyle bir mekan. Allah. Motorla gelenler de vardı da çok değildi. Basmaya da tırsmıyor değilim şuraya. Tahta olan her yer zaten. Görüyor musunuz abi? Mekan şura. Bak şimdi mekan içine, içine de gireceğiz. Ya harika. Normalde şu gördüğünüz yerde hani bizim e, Karadeniz'de yaylalar oluyor ya. Hani şey bulutların üstünde. Normalde öyle lan bura. Vallahi bak bunu görebilir miyiz? Görebiliriz. Güneş batarken, güneş çıkarken falan görebiliyorsun ama ya gelemem abi. Çok soğuk. Gelemem yani. Hello. Ha, bu ablamı görmüştüm. Gelemezdim, çok soğuktu. O aşağıda falan da yerler varmış.
Ya bu şeylerin, Çinlilerin fotoğraf çekme aşkı var ya, inanılmaz ya. Oo, mekana ben de girmedim ha. Direkt kapının önüne geldim. Şuradan gireyim lan. Kapının önüne geldim, kamerayı açtım. Sizle beraber göreceğim içeriği de. Abi çok iyi değil mi ya? Şuraya bak. Ha? Çok iyi değil mi ya? Burayı nerede gördüm, nerede gördüm biliyor musunuz? Busan'daydım o zaman. Ee, bir tane Koreli gezgin vardı. Buraya gelmiş, tamam mı? Ulan dedim ben Tayland'da böyle bir yer görmedim. Bu, bu nasıl bir yermiş falan. Tabii o e, dediğim gibi bulutların üstünde. Ya o anı yakalamış yani. Arabayla falan gelmiş de o anı yakalamıştı. Orada gördüm. İnanılmaz cool değil mi abi? Bak. Oğlum lan hepsi Çinli lan. Oo, vallahi bunların hepsi Çinli lan. Bak abi. Şuradan manzaraya karşı. Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi ya. Bir de ayakları da ayakları da şey yapıyorsun, aşağıya uzatıyorsun. Bir de nasıl yer bulacağız oğlum? Bunlardan yer var kalmaz ki bize. Şurada güneşte bir yer var. Ama masalar iyi değil tabii ki. Aa bak burada kahve de varmış. Şurada stickerlar da var. Kendime de böyle bir sticker, sticker yapacağım ya. Vallahi. Şöyle bir şey yapacağım var ya. Gittim her yere yapıştıracağım anasını satayım. Ayakkabıları çıkarıyoruz bu arada dışarıda. Eli bakmış. Adını bilmiyorum. Şu abla da beni kesti. Aşağı deneyeceğiz abi. Şuraya da şöyle bir bakalım. Ha bak burada yer varmış. Abi böyle de bir kahve var. Bak fiyatları size göstereyim. Ya kardeşim böyle bir yerde şu fiyatlara bakar mısınız? Çılgınlık ya. Sıcak Americano kırk, soğuk elli lira. Böyle bir şey var. Cappuccino kırk beş lira. Şuraya bak. Tayland çayı. Tayland çayı şey. Şimdi burası İngiliz İngiliz sömürgesinde olduğu için Tayland çayı şey süt e, sütle çay karıştırmışlar. Güzel. Şekerlisi çok güzel. Çok şekerlisi bayağı bayıyor. Ya ben şeker sevmediğim için. Evet. Fiyatlar bu şekilde bayağı ucuz abi. Vallahi bayağı ucuz. Şimdi aşağı inelim abi. Oğlum çok iyi lan. Şuraya bak. Öf. Hayat, ya hayat güzel kardeşim ya. Vallahi hayat güzel ya. Aşağı inelim, aşağıda bir şey yokmuş ki. Hayat güzel ya. Çorabımızın altı muhtemelen aynen. Gitti beyaz çorap. Bu çorabımı da seviyordum. Allah gitti beyaz çorap.
Aşağısı da böyle abi. Bir tarafı yiyen varsa burada durabilir. Benim yer. Şimdi değil ama. Çok iyi. Neyse abi ben şimdi sipariş vereyim, bir şeyler yiyelim. Ee, öte tarafta yerler de var da burası çok daha iyi, çok daha cool. Onu bir göster. Abi şimdi oradan çıktık. Ee, aslında buraya nasıl diyeyim, her yeri dağ bayır. Bak geldiğin yerde dağ bayır. Sadece şöyle şöyle bir cadde üzerine böyle evler falan yapmışlar. Muhtemelen manzaranın güzel olduğu yerlere yapmışlar. Bak. Oo, oğlum burası da iyiymiş ya. Şu kafeye bak ya. Neymiş abi burası? Sağlahu. Sağlahu kafe. Şuraya bir... Vay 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 vay. Abi yine ayakkabıları çıkarıyoruz. Ayakkabıları çıkaralım, içeriye bakalım. Oğlum çok cool lan burası da. Vay anam vay babam. Kardeşim nereden buldunuz bunları ya? Bakın bir duvara şöyle çöpe attığım şeyleri yapıştırınca çok... Lan kafamı vurmayayım. Oğlum bu ne lan? Şunu görünce Sibel Can geldi aklıma. Ama benziyor biraz. Richard. Burada acaba bunlar ünlü mü yoksa gelen insanlar mı? Ünlü değildir lan. Ünlü niye olsun? Evet, fotoğraflar da eski. Bura neymiş ya? Ha, orada bizim girebileceğimiz bir yer değilmiş. Abi şöyle bir mekan. Manzarayı burada izleyebiliyoruz. Ama şu şekilde. Ah, çok iyi değil mi ya? Bir de şurada dediğim gibi Allah bulutlar olsaydı. Böyle tadından yem yenmezdi ya. Oturabiliyoruz. Bak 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 mekana bak. Nasıl abi? Şu noodle'ı falan bir yiyelim de. Sonra bakalım. Ayakkabılar da anasını satayım. Gir çık gir çık çöp oldu şuna bak. Her yerde. Giyersen. Bir tane ayakkabı giyiyoruz, arada kokuyor. Çok giyersen. Bu detayı niye veriyorum kardeşim ya?
Abi uzun süre e, bekledik. Yani çok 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 kalabalık. Sonunda alabildik. Ben size göstereyim şimdi yemekleri. Normalde e, normalde hepsi domuz, hepsinde domuz var. Ama domuz e, suz istedim ben tabii ki. Bak abi zaten dört çeşit noodle'ları var. Biri şu an yokmuş. üç çeşidini aldık. Şu şekilde abi. E, onu da size göstereyim. Bak. Şöyle kalın e, noodle var ya. Bu o. Bu da şeyi susuzu. Su yok bunda. Bu da normal bildiğimiz klasik klasik noodle. Tabii ki bunlarınki biraz daha lezzetli. O yüzden meşhur. Hepsi elli lira, elli lira, elli, elli bah elli lira yani. Şu da tofu. E, tofu cipsi gibi bir şey. Bu da yirmi lira. Çok lezzetli. E, bu da bunu bilmiyorum. Bu da yani yirmi, yirmi lira falandır yani. Bu da yani şu motor yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz lira şu şurası. İki kişi doyar mı? İki kişi doyar yani. Bayağı ünlü bir yerde böyle bir yemek yiyorsun ve çok ucuz yani. Abi manzaramız, ayaklarımı uzattım şöyle. Ah, uçuruma karşı. Çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil oğlum, çok sevdim lan. Ben hatta şöyle bir fotoğraf çekip Instagram'a atacağım ya. Abi gönül isterdi ki şu manzarada ee, dediğim gibi bulutlar falan olsun ama maalesef yok. Neyse abi ben yemeğimi yiyorum. Sonra burada bir kafe ama çok güzel bir kafe. Çok güzel bir yürüyüş yolu var. Oraya gideceğiz. Abi ben size ilk tadımı niye çekmiyorum ya? Hemen onu da çekeyim baba. Hemen ilk tadımı da çekeyim. Şöyle tadımızı alalım. Tadımımızı yapalım. Hmm. Nasıl mı? Lan çok kötü lan bu. Allah kahretmesin. Bu ne lan böyle ya? Seni eliyorum abi. Öbürüne geçelim. Hı. Öyle. Oğlum bu çok kötü lan. Şimdi buna geçelim. Bir dur ya. Bunun üstünde fıstık falan bir şeyler de var. Bu susuz olanı. Ulan üstüm başım. Hı, bu biraz daha iyi. Ha, bu biraz daha iyi. Hı. Öbürüne bakalım. Bu neden iyi? İçinde fıstık falan var. Hı, hı. Şuraya deneyelim. Bu çok kötü ama. Bu ne lan? Kardeşim çok uzun yoldan geldim ya. Lütfen ya. Hmm. Hmm, bu da iyi. Bu da iyi aynen.
Abi Dek Doi Coffee Shop'a geldik. <clears throat> Çinli teyzelerimiz yine. Dışarıdan yemek falan getirmek yasakmış arkadaşlar. Şunlardan bir tane ben de aldım ya. Ne kadar aldım bunu? üç yüz elli liraya aldım bunu. Çok pahalıydı ama çok üşüyordum abi. Çok soğuktu. Kore'den gelince montlarımı, eşofmanımı falan hepsini attım. Şu an donuyor. Of, bu ne lan? My God. Çok eski ve cool ya. Hello. Abi fiyatları da göstereyim size yine. Şöyle bir yerde. Yani elli liraya, yetmiş liraya ee, kahve içebiliyoruz. Americano elli lira. Medium isterseniz yetmiş lira. Buz isterseniz, buzlu isterseniz altmış lira abi. Orange var mı? Orange yok galiba. İnşallah şu müzikten telif yemem. Gün batımında var ya, burası muhteşem olur ya. Bir kahve yapıştırayım şurada. Hak ettim. Hak ettim yani. Abi her zamanki gibi e, Orange Americano'mu söyledim abi. Portakallı Americano'mu söyledim. Bilmiyorum, Tayland'da e, manzaraya karşı içiyorum. Yani buna ne kadar verdim? Fiyatını söyledim bilmiyorum ki. yetmiş lira mı, altmış lira mı, elli lira mı, öyle bir şey herhalde ya. Çok da şey yapmıyorum. Az keyif yapıyorum. Şeyi düşünüyorum. Buradan geriye ben nasıl döneceğim abi? Gerçekten böyle iki iki buçuk saatlik yol ve şu havada bile sıcaktı. Şey soğuktu. Geri dönerken maksimum soğuk olacak muhtemelen. Yani bir, biraz daha soğuk olacak. Neyse, bunları düşünmeyeyim. Keyfim bakayım. Sigara içemiyoruz abi arkadaşlar burada. Devam ediyoruz. Yorulduk ya. Abi şimdi aa, bir yer var ama. Here, here.
Up?
Ha, yes. Maybe up. Ya şimdi bir yer var. Şöyle bir yer, oraya gitmeye çalışıyoruz. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Oğlum bu nerede ya? Maybe up ya. Şuradan bir yukarı çıkalım abi. Böyle aralardan maralardan gidiyoruz bakalım. Ulan çok da sıcak ya. Üstümde de bu var. Çıkartmak da istemiyorum. Sürekli üşüdüm. Sıcağı özledim ya. Şöyle bir gidelim. Ulan insanların evine mi gidiyoruz bilmiyorum ki. Bura nereye gidiyor abi?
Oğlum köpek mepek var lan burada. Nasıl bakıyor? Şuradan mı acaba ya? Köpek mepek var ha, tırsmıyorum değil. Şimdi şeye bakmam lazım tekrar. Bura değil ya. Ulan bulamadık bir türlü ha. Evet abi. Evlerin arasına gitmeye devam ediyoruz. Bulamadık ya orayı. Şöyle size, sizlerle beraber köyleri gezelim ya. En kuzeydeyiz abi. En kuzey. Az daha gitsek Myanmar sınırı. Ama muhtemelen burası değil yani. Böyle bir yol olamaz. Ben yine şansımı deneyeyim. Ulan köpek mepek saldırmasa var ya. Ee, bu evlerin neden yüksek olduğunu anlamadım ama. Abi kadın bizi çok yanlış yönlendirdi ya. Abla burası değil ki, gözünü seveyim. Ya abi biz e, soruyoruz şeyi. Tamam mı? Konumda var. Konumda yani Google Maps'te görünüyor, tamam mı? Ama burada yaşayan insanlara soruyoruz. Onlar şey yapmıyor ya. Bilmiyor. Yok diyor böyle bir yer. Vallahi şöyle köylere möyler, aralara maralara, derelere merelere hep girdik. Ama bu evlerin niye yüksek olduğunu, su bassa desem buraya nasıl su basacak? Ne bileyim. Baksana. Ulan burası olabilir belki ha. Ulan böyle insanların evine gidiyoruz. Abi eve bak, çok iyi değil mi lan? Aynen burası da bir yere çıkmıyor abi. Bakayım şuraya az köşeye bakayım. Yok abi, insanların evine gidiyoruz buradan ya. Burası değil. Hala değil. Aman ya. Burayla mı uğraşacağım? Çok yoruldum ya. Abi ben videoyu bitirmeyi unutmuşum ya. Bu videonun sonuna gelelim abi. Umarım beğenirsiniz. E ondan sonra ne yaptık? Ondan sonra direkt döndük zaten. Hızlı hızlı döndüm akşama falan kalmamak için. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.